Benim güzel ülkemde ne çok ürün yetişir, ülkesini sevenler yerli malı tüketir.
Bazısı çok acıdır, gözlerden yaş getirir. Yeşili ve kırmızısı şu biber ne güzel şeydir.
Rengi güneş gibi, tavşanlar bilir işi. Havuç yiyin arkadaş, tadı var şeker gibi.
Uzun yeşil salatalık, görünce hemen aldık. Onunla kahvaltıya güzel bir lezzet kattık.
Kestane dediğin tatlı kış eğlencesi. Sobada çıtır çıtır ne güzeldir yemesi.
Şeftalisi, kilodur bir tanesi. Şeftaliyi kim sevmez, tadına doyum olmaz.
Armudu unutmayın, onu da baştan sayın. Ne güzeldir kokusu, içi dolu ballı su.
Çilek. Emir alem çileği, hayran eder göreni, kokusuyla yetinme, sen de tat bu lezzeti.
Tatlı Aydın inciri, pek güzel iri iri. Şeker alma, incir al, ağzına aksın bal.
Adımdır mandalina, sağlık veririm sana. Pek sevimli meyveyim, bol bol yiyin bakalım.
Kayısı, Malatya kayısısı yemişlerin nazlısı. Pestili de yapılır, yiyenler ona bayılır.
Ispanak, sebze deyip kalmayın, ıspanaksız kalmayın. Kışın yiyin bol bol, böyle kısa kalmayın.
Portakal. Portakal sulu sulu, içi vitamin dolu. Adana, Kozan, dört yol, git ağaçtan ye bol bol.
Amasya elmasıyım, meyvelerin hasıyım. Ben yurdun öz malıyım, ağızların balıyım.
Domates, salataya, çorbaya, yemeğe, kahvaltıya, ister çiğ, ister salça. Domatestir bir numara.
Çiçek olur açarım, mercan gibi saçılırım. Hastaya nar sorulmaz, şurubuna doyum olmaz.
Limon. Hasta olursan eğer hemen beni hatırla. Ekşi sulu bir limon kaldırır seni ayağa.